Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Türk dünyasında yaşanılan gelişmeler zaman zaman hepimizin üzüntü duymasına neden olabilecek bir kimlik taşıyor. Hayır hayır, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti meselesi falan değil. O konuyu kapattım. Esas mesele şu. Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra küresel sistem enerji kaynakları açısından son derece güçlü olan ve bugün artık zenginleştirilmiş toprak mineralleri açısından da üzerinde konuşulan Orta Asya alanında ve tabii kısmen Kafkasya'da istikrarı antidemokratik zeminde sağlayacak liderlerle yürümeyi tercih etti. Yani Sovyetler Birliği dağıldı, açık konuşalım. Allah'ın bildiğini kuldan saklayacak halimiz yok. O dağılan Sovyet coğrafyasındaki Türk Cumhuriyetlerinin başına Azerbaycan'ı ayrı tutarak söylüyorum. Sonra tabii yine Haydar Aliyev'le aynı olaya geldi. Sovyet sisteminin içinden yetişmiş ve o kültüre sahip liderler hakim oldular. Mesela bunun en tipik örneği son yıllara kadar Kazakistan'ı babasının çiftliği gibi yönetmiş olan Nursultan Nazarbayev'dir. Ne bileyim ben, Özbekistan'ın, Türkmenistan'ın, Kırgızistan'ın daha önceki ilk lider kadrolarının hepsi Nursultan Nazarbayev tarzı insanlardı. Bu ister istemez çoğulcu demokrasiyi değil, tek bir şahsın kendine bağlı oligarşiyle beraber ve ailesiyle beraber yönetimi olarak adlandırılabilecek bir tür başkanlık sistemini beraberinde getirdi. Başkanlık sistemi riskli bir sistem. Demokrasi geleneği zayıf olan devletlerde diktatörlüğe yol açıyor. Yani bunu daha önce mesela Güney Kore denedi ve Güney Kore hala denemeye <laughs> devam ediyor. Gerçi değiştirdi sistemi falan ama mesela Brezilya gibi, Latin Amerika'daki örneklerde olduğu gibi ne yazık ki eğer bir ülke, bir devlet güçlü bir demokratik birikime ve askeri darbesiz bir demokrasiye sahip değilse o devlette kurulan başkanlık sistemi İster istemez diktatoryal bir zemine doğru yürüyor. Bunun tipik örneklerini gördük. Kazakistan'da yaşanılan o büyük ayaklanmayı hatırlayacaksınız. Rus ordusu geldi Almata'ya ve o ayaklanmaları durdurdu. Kırgızistan'da renkli devrimlerden biri olmaya kalktı. İşte iyi kötü bir şeyler oldu falan. Özbekistan'da da daha önceki lider ve ailesi korkunç e, iddialarla karşılaştılar. Daha sonra Şevket Mirziyoyev geldi. O da ülkesini dünyaya açmak, Türk Devletleri Teşkilatı bünyesinde entegrasyon yapmak gibi bir durumla e, yürütmeye çalışıyor. İşte bu çerçevede hepimizin gördüğü Şangay İşbirliği Örgütü, Rusya ve Çin'in otoriter kimlikli hakimiyetinin oluşması anlamına geldi. Yani özellikle Orta Asya'daki Türk devletlerinin siyasi yapılanması, başkanlık sistemiyle beraber gelen antidemokratik bir zemin ve en çok da Çin ve Rusya'ya benzeyen bir kimlik taşımaya başladı. Şimdi Rusya'nın Ukrayna Savaşı'yla büyük bir batağa girmesinden sonra da Çin Halk Cumhuriyeti'nin yılda bir defa C beş artı Çin diye adlandırılan, yani Orta Asya'daki beş devlet, Tacikistan da var bunların içinde, ile Xi'nin bir araya geldiği, özellikle Özbekistan ve Kazakistan'ın olağanüstü Çin'le yakın ilişki kurduğu bir süreç başladı. Kazakistan'a inanılmaz bir Çin yatırımı gidiyor ve Özbek lider Mirziyoyev de yılda en az iki defa Pekin'de görülüyor. Veyahut Şangay İşbirliği Örgütü çerçevesinde e, Xi ile bu liderlerin hepsinin yakın dostluğu gelişiyor. Şimdi o yüzden esasında Amerika Birleşik Devletleri kamu fonlarıyla oluşturulmuş Özgür Avrupa Radyosu'nun geçmiş olduğu bu haber e, her ne kadar tabii ki Amerika açısından hele Çin'de kavgalıyken bir propaganda kimliği taşısa da, ki bunu bilerek konuşuyorum, sonuç itibariyle insanların yaptıkları açıklama çerçevesinde doğru bir haber. Haber şu: ve Özbekistan Tarım Yasası uyarınca bir çiftçi ülkede devlet arazisini kırk dokuz yıllığına kiralıyor. Ne yerel hükümet ne de savcı onun elinden o toprağı alamaz. Mevzuata göre araziye devlet tarafından ancak mahkeme kararıyla el konulabiliyor. Onun da şartları ağır. Çiftçiler son dönemde Dekarlarca büyük arazilerinin devlet tarafından zorla ellerinden alındığını ve Çinli şirketlere aktarıldığını açıklamışlar. Ee, toprağımı vermek istemedim ve bir miktar direnç gösterdim diyor kameralara bir çiftçi. Ancak buna karşılık ilçe valisi ilçe yönetim binasına yirmiden fazla polis memuru ve ulusal muhafız çağırdı ve bana ve eşime tutuklama emri verdi. Bu yüzden şu anda hiçbir çiftçi direnmiyor. Aksi takdirde hapse girebilir. Hiçbirimizin oradan sağ salim çıkabilmesi pek mümkün değil diyor bir çiftçi. Ve Çin yatırımları altyapı, iş ve teknoloji vaat ediyor. Ancak uzmanlar inanılmaz bir borç batağına doğru gidildiğini Orta Asya'da büyük bir e, borç çerçevesinde siyasi ve ekonomik kuşatmayla karşılaştıklarını ifade ediyorlar buradaki Türk devletlerinin. Ve e, gördüğümüz kadarıyla resmi belgeler arazi transferlerinin günel, gönüllü olduğunu söylüyor. Ancak arazilerini devreden kişiler, düzinelerce insan farklı bir gerçeği anlatıyor ve görünüyor. Yerel yetkililerin emirleri doğrultusunda hareket eden Özbek kolluk kuvvetleri zorla, tehditle ve sindirmeyle bu arazileri alıp Çinlilere veriyorlar. Niye? Yani Özbekistan'ın en büyük kredi kuruluşu kim biliyor musunuz? üç nokta sekiz milyar dolarlık toplam kredi miktarıyla Özbekistan'ın en büyük kredi kuruluşu Çin. Şimdi Çin'e elini veren kolunu kaptırıyor. Demek ki bu krediler ödenemiyor, bir şey olmuş. Çin de diyor ki bak senin çok değerli arazilerin var. Pamuk üretiyorsun, onu üretiyorsun, bunu üretiyorsun. Borç ödemeler lazım. Borç ödemelerini böyle yapacağız. Sen bana buraları vereceksin, biz işleteceğiz. Ve inanılmaz bir durumla karşı karşıya Özbekistan şu anda. Eğer Türk dünyasını gerçekten ve samimi olarak konuşacaksak bunları esas konuşmamız lazım. Neden Orta Asyalıların on iki milyar dolar için Rumların dediğini yaptığının perde arkasını anlatıyorum size.
Bu borçlar, bu bataklarla, bu başkanlık sistemleriyle falan bir yere varılamıyor. Bakın, Çin'in bir gün Kazaklara ve Özbeklere diyor ki Sincan eyaletindeki Uygurlar meselesinde Batı Andijan bölgesinden bir çiftçi, bir çiftçi, Çinlilerin benim toprağımı gerçekten sevdiği ortaya çıktı. Toprağı diğer çiftçilerden de almak istiyorlar. Doğal olarak buna karşıyız. Ancak ilçe valisi, savcı ve polis şefi üzerimize baskı yapmaya devam ediyor. Mahkeme değil. Bizi en çok endişelendiren şey, ileride ülkemizi ele geçirip Sincan'daki Uygurlara yaptıklarının aynısını bize de yapmaları. Bu işin özeti budur. Anladınız mı? Eğer Türk dünyasını gerçekten konuşuyorsak bunları konuşmamız lazım. Oradaki o sisteme, o yolsuzluk ve rüşvete bağlı bütün o sistemlerin toplumların geleceğini nasıl ipotek altına aldığını ve sonuçta kendi halinde, kendi toprağında bir şeyler üretmeye çalışan Türk çiftçisinin, Özbek olsun, Kazak olsun fark etmez, Türktür. Onların başına gelenleri konuşmamız lazım. Hoşça kalın.